Merhabalar. Sanırım son üç aydır her ay sonunda e, aya veda ederken kendi yazdığım bir şiirle sizlere ulaşmaya çalışıyorum. Ve yine bir ay sonu gelmiş bulunmakta. Aralık ayı tabii kendi içinde de e, ayrı bir öneme haiz bir ay. Bir yılın en son ayı, haliyle de e, yeni bir yıla, yeni bir yılı karşılama ayı da diyebiliriz aslında. Birkaç gün sonra da Aralık ayı bitecek ve yeni bir yıl iki bin yirmi beş yeniden başlayacak. Bu vesileyle ben beni dinleyen tüm herkese aileleriyle birlikte mutlu, sağlıklı bir yıl diliyorum. iki bin yirmi beş yılının da hayallerini gerçekleştirebilecekleri bir yıl olmasını temenni ediyorum. Yine kendi yazdığım Yeni Yıl şiiriyle size seslenmek istiyorum. Bu şiiri iki bin on yediden iki bin on sekize girerken yazmıştım. Aslında biraz da kızıma sitemdi. Mesajı aldı mı? Hayır, almadı. Yine gelmedi. Ama ben yine bu şiiri sizlerle paylaşmak istiyorum. Unutayım her şeyi. Yıkılan kagir bir evin yerine dikilen apartmana bakar gibi. Unutayım bahçemdeki şebboylarını, ıhlamur ağacını, aşınmış taş merdivenlerini, ahşap kapımı, kapının tokmağını, tokmağın seni çağıran sesini unutayım ve öylece yapayalnız uyuyayım, unuttuğum yerde seni. Bak nasıl da hızlı hızlı geçiyor mevsimler, takvim yapraklarında, tren vagonun penceresinde değişen doğa resmi gibi hızlı. Dün bir diyordun Ocak ayı için, bugün ise Aralık. Ne aralık yaşadık biz bunca mevsimi ki? Bakıp bakıp ağlamasak gurbetteki kızımızın fotoğrafına fark etmeyecektik ağaran saçlarımızı. Yeni yeni yıllar da gelecek, yeni yeni haberlerle. Gün gelecek üzüleceğiz belki de bir kilo eti yarım kiloya düşürdüğümüze. Sevineceğimiz günler de olacak mesela izin günlerimizde süslenip sinemaya gitmek gibi. Esas oğlanın güzel kız ile buluşmasını ağlayarak kutlamak gibi. Kim bilir?
Bu yüzden biz her şeye rağmen açalım kapımızı yeni bir yılda daha. Noel Baba beklemiyoruz ama belki çalar ahşap kapımızın tokmağını gurbetteki kızımız bir kez daha. Hepinize mutlu seneler diliyorum.